Akaryakıt ve doğalgaza tüm dünyada ard arda zam geliyor. Türkiye'de de bu zamların yansımalarını görüyoruz. Fiyat artışlarının iki büyük nedeni var. Türkiye doğalgaz ve akaryakıtın neredeyse tamamını ithal ediyor. Uluslararası piyasalarda hızla yükselen fiyatlar artık direkt pompaya yansıyor. Doğalgaz ve petrol fiyatlarının dünyada böylesine artmasının en büyük nedeni Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş. Dünyanın en büyük petrol ve doğalgaz üreticisi konumundaki Rusya'ya batılı ülkelerin yaptırım uygulaması enerji piyasasındaki tüm dengeleri değiştirdi. Avrupa'da doğalgaz fiyatları iki yüz kırk iki euroya çıkarak son iki yılın rekor seviyesine ulaştı. Savaş öncesi doksan dolar olan ham petrolün varil fiyatı birkaç günde yüz otuz dokuz doları gördü. Fiyatlar Rusya-Ukrayna savaşının doğalgaz ve petrol arzında kesintiye yol açacağı endişesiyle yükseliyor. Savaşın devam etmesi durumunda A B D ile Avrupalı ülkelerin Rusya'dan petrol ve doğalgaz ithalatını durdurması ve Rusya'nın füze saldırıları sırasında doğalgaz altyapısının zarar görme ihtimali de fiyatları arttırıyor.